Pamuk, iplik, kazak arasındaki ilişki düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisinde böyle bir ilişkinin olduğu savunulamaz? Çukurova'da bir pamuk üreticisinden alınan pamuklar fabrikaya gönderilip iplik olmakta. Daha sonra elde edilen iplikler bir tekstil atölyesinde kazak ve çeşitli elbiselere dönüştürülmektedir. Bize verilen pamuk, iplik, kazak arasındaki ilişki e, üretim, dağıtım ve tüketimi yansıtmaktadır. Buradaki ilişkiye benzer olan A, B ve C seçeneklerindeki açıklamalar gösterilebilirken D seçeneğindeki demir, saç ve uçak gösterilemez. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Rize'de çiftçilik yapan Halil Bey aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisini yetiştiremez? E, Rize her mevsim yağışlı olan bir e, ilimiz olduğu için çay, fındık ve portakal tarımı rahat bir şekilde yapılabilirken e, pamuk tarımı kuraklık istediği için yapılamaz. Çünkü pamuk e, büyüme döneminde yağış, olgunlaşma döneminde sıcaklık ister. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Aşağıdaki ürün ve ham madde eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? E, şeker pancarı şeker, kalem, ağaç ve plastik petrol eşleştirmeleri doğru şekilde yapılmıştır. Fakat cam kömür eşleştirmesi yanlıştır. Çünkü camın ham maddesi topraktır. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisi endüstri ürününe örnek gösterilebilir? Bir ürünün fabrikalarda belli işlemlerden geçerek kullanılabilir hale gelmesi o ürünün endüstri ürünü olduğunu gösterir. Bize verilen açıklamaya baktığımızda muz, patates ve karpuz herhangi bir işlemden geçirilmeden tüketildiği için endüstri ürünü olarak değerlendirilemezken şeker pancarı fabrikalarda işlenerek şekere dönüştürüldüğü için endüstri ürünü olarak belirtilebilir. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Yukarıdaki yazıya başlık olarak hangisi yazılabilir? Ben bu hale gelene kadar çok şey gördüm. Önce tarlada buğday olarak biçildim, fabrikaya gönderildim, orada un oldum, daha sonra fırında hamur haline getirilip şekil aldım ve piştim. Şimdi ise sofranızda baş köşedeyim. Ee, bize verilen açıklamaya baktığımızda ekmeğin üretim serüveni yansıtılmıştır. Çünkü e, üretim, dağıtım ve tüketim e, faaliyetlerinden bahsedilmektedir. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Aşağıdakilerden hangisi bu tür ürünlere örnek gösterilemez? Kullandığımız ürünlerin bir kısmını hiçbir işlem uygulamadan doğrudan tüketiriz. Bize verilen açıklamaya bağlı olarak baktığımızda süt, yumurta ve ekmek bazı işlemlerden geçirilerek sofralarımıza gelen e, tüketim ürünleridir. Fakat muz böyle bir ürün değildir. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir.
Bize bu soruda işlenmemiş ürün ve işlenmiş ürünle ilgili bir kavram haritası yansıtılmış. Verilen kavram şemasındaki numaralandırılmış yerlere gelmesi gereken ifadeler aşağıdakilerin hangisinde doğru belirtilmiştir? Ee, işlenmiş gıda herhangi bir işlem sonucu yiyeceğin yapısındaki değişiklik anlamına gelir ki buna örnek olarak e, çiğ fındık işlenmemiştir. E, fakat fındığı kavurduğumuzda işlenmiş hale gelir. Yine e, pazarda satılan e, köklü ıspanaklar işlenmemiştir fakat kesilip yıkandıktan sonra paketlenirse işlenmiş gıda olarak belirtilebilir. E, buna örnek olarak da işlenmemiş ürüne yumurta, e, işlenmiş ürüne de şeker gösterilebilir. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Sosyal bilgiler öğretmeninin sorusuna aşağıdaki öğrencilerden hangisi yanlış cevap vermiştir? E, geri dönüşüm ürünlerine örnek verir misiniz? Öğretmenin sorusuna baktığımızda e, kağıt, plastik ve cam e, geri dönüşüm ürünleri arasında gösterilebilirken e, kömür gösterilemez. Çünkü geri dönüşüm e, kullanım dışı kalan geri dönüştürülebilir atık malzemelerin çeşitli geri dönüşüm yöntemleriyle ham madde olarak tekrar e, imalat sürecine katılmasıdır. E, kömürün e, tüketildikten sonra tekrar kullanılması mümkün değildir. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir.